Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben geometri öğretmeni Hocat. Arkadaşlar, BİLGİ SARMAL TYT AYT Geometri soru bankasını çözüyorduk sizlerle. Bir süre sizlerden ayrı kaldım özel nedenlerden dolayı. Ama bu birlikte geçiremediğimiz vakti telafi edeceğim. En kısa sürede sizlerle fazlaca video paylaşmayı düşünüyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı unutmayın. Bu sonraki süreçte sizlerle çok sayıda video paylaşmayı düşünüyorum. Bu anlamda isterseniz hemen sorularımıza geçelim. Bakalım nelerimiz var, neler söyleyeceğiz bugün birlikte görelim. Şimdi arkadaşlar paralel kenar vermiş. Buraya açıortay vermiş. Paralel kenar olduğu için arkadaşlar bakın şu açı 70 ise şurası nedir? 110. Hemen parçalayalım. 55. Burası ne olacaktır? 55. Şimdi büyük EBC üçgenine bakın. 55, 70. Ne oldu arkadaşlar? 125. O zaman şuraya ne kalacaktır? 55 kalacaktır. Yani cevabımız ne olacakmış? B seçeneği olacakmış arkadaşlar. Hemen ikinci soruya bakalım. İkinci soruda Osmanlı döneminde medreselerde öğrencilerin üzerinde kitap okuduğu rahle. Kur'an-ı Kerim de okuyoruz tabii bunun üzerinde. Aşağıdaki gibi resmedilmiştir arkadaşlar. Bu rahlenin ABC'de KLMN yüzeyleri eş paralel kenarlarmış. Arkadaşlar eş paralel kenarlarsa yani şöyle ve şöyle neymiş? Paralel kenarlarmış. Burası 55 ise şurası ne olacaktır arkadaşlar? 55 olacaktır tabii ki. Dolayısıyla yöndeş açılardan şunlar da 55. Burası 55, 55, 55, 110. Yani aradaki açıya ne kalacakmış? 70. Yani cevabımız E seçeneği olacakmış. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Arkadaşlar bir yerde paralellik ve açıortay varsa, paralellik var mı? Var. Açıortay var mı? Var. Orada ikizkenar üçgen arayın. Bakın alfa, alfa şurası ne olacaktır? Z kuralından alfa 9, 9. Bakın ikizkenar geldi. Aynı şekilde bakın burası alfa ise şurası nedir? Alfa. O zaman şurası 13 ise buranın tamamı da ne olacaktır? 13. 9'du 9. Buraya ne kaldı arkadaşlar? 4. İsteseydi burayı da 4 bulabilirdiniz. Benden DE istemiş. 4 diyeceksiniz arkadaşlar. Hemen dördüncü sorumuza bakalım. Şimdi burada da arkadaşlar paralel kenar verilmiş. FE'yi BC'ye ve AD'ye ne yapmış? Paralel vermiş. Şimdi ben şunu devam ettirirsem bakın alfa alfa burada Z kuralından yine alfa. Paralellik var, açıortay var, ikizkenar var. Kardeşim şu parça şu parçaya eşit, ne diyorduk? Y, D, S. Yani şu parça da eşit o zaman 6, 6 burası ne oldu? 6. Tamamı 15. 6'sı gitti. Ne kaldı arkadaşlar? 9. Yani cevabımız D seçeneği olacakmış.
Bakalım burada da şimdi bize demiş ki arkadaşlar AE paralel kenarın yüksekliği demiş. Değil mi? Peki burası 10 ise şurası ne olacaktır? 5, 5. Peki 13 ise 13. Şimdi şu üçgene bakın. 5 kim 13? 5, 12, 13. Bir de şurada kelebek var. Görelim. Bakın şurada kelebek var arkadaşlar. 1'e 2. Yani 5'e 10 ya. 1'e 2. Yani ben buraya A dersem şu X dediğim ne olacakmış? Aslında 2A olacakmış. Ben buraya az önce ne dedim? 12. O zaman 3A dediğim ifade 12 ise A dediğim ifade ne olacaktır arkadaşlar? 4. Burası 4. O zaman X dediğimizde ne olacakmış? 8. Yani cevabımız B seçeneği olacakmış. Bakalım 6. sorumuz. 6. soruda arkadaşlar AD 18 ise BC de 18. Yani şurası 9, burası 9, 15. Burası ne oldu? 15. Peki 9 kim 15? Özel üçgen 12 15. Paralel kenarın alanını istemiş. Arkadaşlar taban belli 18. Yükseklik belli. Kaçmış arkadaşlar? 12. Bunları çarparsanız ne gelecektir? 216. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar. Yapılabilir sorulardı. Bakalım diyor ki şekil 1'de 2 metre genişliğinde ve ayak uzunluğu 1 metre olan ayakları yere sabitlenmiş bir masa bulunmaktadır. Şu masadan bahsediyor bana. Bu masa 60 santim sağa kaydırıldığında, yani ne olmuş? 60 santim kaymış. Kardeşim peki burada 1 metre dediğimiz nedir arkadaşlar? 100 santim değil mi? O zaman şurası 100 santim mi? Burası 60, 100. O zaman şurası ne olacaktır? 80 santim olacaktır. Diyor ki şekil 2'de oluşan ABCD bölgesinin alanı. Kardeşim yüksekliği ne buldum? 80. Peki tabanım ne? 200 santim değil mi arkadaşlar? O zaman 200 çarpı 80 değil mi? Bölü 100 çarpı 100 diyeceğiz. Bölü 100 çarpı 100. Neden? Çünkü santimdi benden ne istiyor? Metrekare istiyor arkadaşlar. Şunlar gitti 2. Şunları sadeleştirdik. 0 tam onda 8 çarparsanız ne gelecektir? 1 tam onda 6 yeni alanımız olacaktır arkadaşlar. Bakalım burada ne varmış? Şimdi arkadaşlar bakın. Eğer bir paralel kenarda köşegenlerden birine köşeden dik inmişse hiç beklemeyin. Taklit edin arkadaşlar. Yani siz de şuradan bir dikme inin. İndiğiniz bu yükseklikler birbirine eşittir. Ayırdığı parçalar eşittir. Yani mesela 2, 2, burası 8. Demek burası neymiş? 8'miş. Benden ne istiyor? Alanı. Kardeşim tepedik tabandik tepedik tabandik aklına geldi. Hemen öklit. 2 çarpı 8'den 16. Buranın karesine eşittir. Yani 4 olmalıymış. Alanı istemişti benden. Peki şurası 10, şurası 10. Yani 20 çarpı 20 çarpı arkadaşlar 4 bölü 2 aşağıdaki üçgenin alanı. Aynı alan yukarıda da var. 2 çarpı 2 diyorum. Şunlar gitti. Buradan da ne gelecektir? 80. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Görelim.
9. soru. Diyor ki F ve G kenarların orta noktaları. Bunları benzerlikte söylemiştim arkadaşlar. Yani şunlar birbirine eşit, şunlar birbirine eşitse burası S ise burası nedir? 3S. Peki şunu söyleyebilir miyim? EBC üçgeninin alanı paralel kenarın alanın yarısıdır. O zaman yani şu tüm paralel kenarın alanı ne olacaktır arkadaşlar? Burası 4S. 4 de bu yandakilerin toplamı yani 8S kime eşitmiş? 48'e. S dediğimiz ne oldu arkadaşlar? 6. Benden ne istiyor? Taralı bölgenin alanı, o da ne olacakmış? 18. Yani cevabımız C seçeneği olacakmış. Evet, 10. soruya bakalım. Şimdi burada da sevgili arkadaşlar bakın ben şuraya A desem. Şimdi ABD'nin alanı bu paralel kenarın alanının yarısıdır. Aynı şekilde yani şuraya yazayım isterseniz alan ABD üçgeni eşittir arkadaşlar. Alan EBC üçgenidir. Neden? İkisi de yamuğun alanının, özür dilerim, paralel kenarın alanının yarısıdır. Kardeşim 12, 8 daha 20 artı A. O zaman şurası da 20 artı A. A'sı buradaysa buraya ne kalacaktır? 20. Tek hamlede bulabilirsiniz. Yani cevabımız C seçeneği olacakmış arkadaşlar. 11. soruya bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar burada bakın şöyle bir şey yapsak. A ile C'yi birleştirsek, sonra B ile D'yi birleştirsek arkadaşlar. B ile D'yi birleştirsek. Bakın ne oldu şimdi burada. Arkadaşlar şu gelmiş kenar ortaya, şu gelmiş kenar ortaya. O zaman şu gelen ne? Kenar ortaya. Zaten köşegenleri ne yapmak zorunda? İki eş parçaya bölmek zorunda. Öyle değil mi? Evet. O zaman şu nokta G noktası ADC'nin ağırlık merkezi. Seni, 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 seni. Doğru mu? Burası 6S, şurası da 3S, burası da 3S, burası da ne gelecektir? 6S. Peki bana ne demiş? Taralı alan 12. Kardeşim 2S 12 ise S dediği ne olacaktır? 6. Ne istiyor? Paralel kenarın alanı. 6S. 6S de burada 12S. Yani 12 çarpı 6'dan alanımız ne olmalı arkadaşlar? 72. Yani cevabımız E seçeneği olmalı. Evet. Bakalım. Birinci testi bitirdik. İkinci testteyiz. Şimdi arkadaşlar bakın. Burası 80 ise şurası nedir? 100. Yani şurası 50, burası 50. Kardeşim ikizkenar vermiş. 65 65 diyebilir miyim? Evet. Peki burası 80 ise paralel kenarda karşılıklı köşe açılar birbirine eşit. Burası da 80 olmalı. 65. O zaman şuraya ne kaldı arkadaşlar? 15. Yani cevabımız B seçeneği olmalıymış. İkinci soruya bakalım. Şimdi paralel kenarda arkadaşlar bakın köşelerden açıortay doğruları çıkmışsa unutmayın. Şurada AE uzunluğuyla FD uzunluğu her zaman birbirine eşittir. Kardeşim burayı 13 vermiş. 5'i yok 8, yani burası 4 4. Peki ben bir önceki testte ne demiştim? Paralellik var, açıortay var. Ne var? Ne var?
İkizkenar var. Bakın arkadaşlar alfa alfa şurada Z'den şurası da alfa olur mu? Evet. Burası alfa burası alfa ise 9. Yani şurası ne olacaktır? 9. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. Paralellik var. Açıortay var. Unutmayın. İkizkenar gelir arkadaşlar. Unutmayın. Evet bakalım üçüncü sorumuz arkadaşlar. Üçüncü soruda da yine paralel kenar. Bakın burayı ne vermiş? Yine açıortay vermiş. Arkadaşlar paralellik var. Açıortay var. Ne var? İkizkenar var. O zaman şurası ne oldu? Alfa. Peki kardeşim şurası 10 ise burası 10 mudur? İkizkenar geldi. Burası da 10 mudur? Evet. Peki ben şuraya beta dersem, şimdi izleyin. Şuraya beta dersem alfa artı beta dediğim nedir arkadaşlar? 90. Kardeşim alfa alfa 2 alfa. Demek ki şurası ne olmalı? 2 beta. Burası 2 beta ise arkadaşlar şurası da 2 beta olmaz mı? Peki uzatırsam burası 2 beta olmaz mı? 2 beta beta ile kimin toplamı? Tabii ki de beta'nın. Bakın burası da ikizkenar geldi. Yani burası 3 ise burası ne olacak? 3. O zaman totalde sizin x dediğiniz değerin ne olması lazımmış? 13 olması gerekiyormuş. Evet bakalım dördüncü sorumuz arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Diyor ki şekil 1'de ABCD paralel kenar biçimindeki tabela vidalar yardımıyla D ve C noktalarından sabitlenmiştir. Tamam. C noktasındaki vida yerinden çıkınca levhanın A köşesi duvar üzerindeki A üssü konumuna geliyor ve şekil 2'de gibi sabit kalıyor. Tamam. Diyor ki A üssü, B üssü, C üssü noktalarının yere olan dik uzakları sırayla, bakın arkadaşlar burası kaçmış? 5. Şu mesafemiz kaçmış? 2. Şu mesafemiz kaçmış? Pardon biraz eğri çizdim. Evet. Şurası kaçmış? 6. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Şuraya ben bir paralel kenar çizeyim. Şöyle. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Şunu da birleştirelim. Bir paralel kenarımız olsun. Bakın şimdi bunun dışında bir tane doğru alalım. Arkadaşlar paralel kenarın köşelerinden bu doğruya ne yaptım? Dikmeler çizdim. Şekilde olduğu gibi dikmeler çizdik. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Burada yani kullanacağım ifadeyi anlatıyorum. A olsun, B olsun, burası C olsun, D olsun. Karşılıklı köşelerden bu D doğrusuna çizilen dikmeler toplamı. Mesela şuna X diyelim, şuna Y diyelim. Yani X artı Y'nin kime eşit olduğunu bileceğiz. Şu Z artı T dediğimizde karşılıklı köşelerden bu doğruya inilen dikmeler toplamına eşittir. Yani Z artı T'ye eşittir. O zaman bakın biz şuradan da şöyle bir yükseklik inecek olursak arkadaşlar, şöyle bir yükseklik inecek olursak 6 ile 5'in toplamı 2 ile X'in toplamına eşit olacaktır. Kaçtır? 9'dur tabii ki. Yani cevabımız ne olacakmış? B seçeneği olacakmış arkadaşlar.
Evet. Devam edelim. Pardon. Evet, devam edelim. Şimdi 5. soru. Şimdi arkadaşlar burada bir alan paylaşımı var. Ben size söyleyeyim. Eğer burada K, N, M, L noktaları orta noktalarsa, ki bana soruda vermiş. Orta noktalarsa arkadaşlar S, 3S, S, 3S, S, 3S, S, 3S ve arası 4S olacak şekilde alan parçalanmıştır. Bana diyor ki sarı motifin alanı 12. Yani 4S dediğim kaçtır arkadaşlar? 12 S dediğim kaçtır? 3. Kardeşim peki burada ne var? Bakın şurası 5S. Şurası 5S. Topladım 10. Burada da bir 10 var. Yani toplamda 30S olacakmış. Doğru mu? Pardon. 5, 5, 10. 10 da burada 20S olacakmış arkadaşlar. O zaman 20 çarpı 3'ten toplam alanımız paralel kenarın üst yüzeyin alanını istemiş. Yani 60 olacakmış. Cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bakalım 6. sorumuz. Burada da yukarıdaki şekilde alanları 6 birim kare olan eş düzgün altıgenlerin bazılarının bir kısmı yukarıdaki gibi boyanarak bir amblem oluşturulmuş. Evet, görüyoruz. Bakın bunlar yarım yarım. Değil mi arkadaşlar? Yarım yarım, yarım yarım, yarım yarım. Şurada da bir kısmını almış. Bu amblemin alanı nedir? Şimdi bir tanesinin alanı ne? 6. Peki şu ikisi bir tane olur mu? Evet, 6. 12. Ne yaptı? 18. Ne yaptı? 24. Yani 24 artı. Bakın şurada da bir yarım var. Buradan da ne gelecek? 3 artı. Şimdi sevgili arkadaşlar şu şekilde parçalarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eş üçgensel bölge oluştu ya. Şurası da ne olacaktır? 1. O zaman bir de 1 ekleyeceğiz. Yani burası ne yapacaktır arkadaşlar? 28. Cevabımız C seçeneği olacakmış. 7. sorumuza bakalım. Şimdi 7. soruda da ne vermiş bize? Paralel kenarlar verilmiş. Alanlar üzerlerine yazılmış arkadaşlar. LBK'nın alanını istemiş. Yani şu S alanını istemiş. Şimdi ben şuradan bakın A ile K noktasını birleştirecek olursam, A ile K noktasını birleştirecek olursam takip edelim. DEFK paralel kenarında şuraya A dersem sevgili arkadaşlar, bakın 8 ile 13 artı A'nın toplamı yani 21 artı A şu aradaki DAK üçgeninin alanına eşittir. Şimdi geldim ADCB ya da ABCD paralel kenarına geldim. Yine yandakilerin toplamı bana neyi verecektir? Aradaki alanı verecektir. Yani 21 artı A kime eşit olacaktır? 15 artı A artı S'e eşit olacaktır. Kardeşim burada A'lar gitti. Şunlar da gitti. Ne kaldı? 6. Zaten benden de ne istiyordu arkadaşlar? S alanını istiyordu. Cevabımız E seçeneği olacakmış.
8. soruya bakalım. ABC üçgen, CDEF paralel kenar. Burayı 4 vermiş, 6 vermiş, 15 vermiş. Paralel kenarın çevresi nedir? Şimdi arkadaşlar burası 6 ise şurası da nedir? 6. Buraya x dersem burası nedir? X. Şimdi temel orantı kullanalım. 4'ün 10'a oranı. 4'ün 10'a oranı kime eşittir? X bölü x bölü tamamı. Yani 15 artı x'e eşit. Arkadaşlar şunları bir sadeleştirelim. Burada ne kaldı? 2, burada ne kaldı? 5. Cakacuk yapalım. 5x kime eşittir? 30 artı 2x'e eşittir. O zaman 3x dediğimiz 30. Yani x dediğimiz ne olacaktır arkadaşlar? 10. Burası ne olacakmış? 10. Benden paralel kenarın çevresini istemişti. Şu ikisinin toplamı kaç? 16. 16 da burada var arkadaşlar. 32. Yani cevabımız D seçeneği olacakmış. Evet, 9. soruya bakalım. Ne demiştik? Paralellik var. Açıortay var. Ne var? İkizkenar üçgen. Bakın burası alfa, burası alfa. Bakın Z kuralından şurası da ne oldu? Alfa. Kardeşim burası dikse yine Z'den şurası nedir? Dik. 2'nin karesi 4. 4 kök 2'nin karesi 32. Topladım. 36. Kökünü aldım. Şurası 6. Kardeşim burası da 6. Paralel kenar olduğu için. Ve burada da ikizkenarlık vardı. 6, 6. Şurası 8. Burası da ne oldu? 8. Hepsini buldum. Paralel kenarın çevresini istemiş. 8, 6 daha 14. 14 de burada arkadaşlar. Yani 28 cevabımız E seçeneği olacakmış. Evet, 10. sorumuz. 10. soruya bakalım. Şimdi burada ne demiş bize? ABC'de paralel kenar CE açıortayı vermiş. Paralellik var, açıortay var. İkizkenar yazacağım birazdan. 6 vermiş, 9 vermiş. Arkadaşlar S1, S2 bulundukları bölgelerin alanları S1 bölü S2 istemiş. Şimdi ben şurada A noktasıyla C noktasını birleştiriyorum. A noktasıyla C noktasını birleştirdim. Niye? Bakın arkadaşlar. Şimdi şu açının tamamı alfa. Şurası da alfa. Şurası da alfa olacak mı? Evet. Burası 6 ise burası 6. Burası 6. Tamamı 9'du. Şuraya ne kaldı? 3. Ha, şimdi niye parçaladım? Bakın. 3'e A gelirse, A alanı gelirse 6'ya ne gelecektir arkadaşlar? 2A alanı gelecektir. O zaman totalde kaç A? 3A. O zaman şurası ne olacak? 3A. O zaman S1 dediğim alan A burada, 3A burada, yani 4A olacak arkadaşlar. Peki S2 dediğim zaten 2A'ydı. S2 dediğimde 2A. O zaman bunları taraf tarafa oranlarsam şunlar gitti, şunlar gitti. Ne gelecekmiş? 2. Yani cevabımız B seçeneği olacakmış arkadaşlar. Evet, 11. sorumuz. Bakalım burada ne var? Sanırım testimizin son sorusu. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada <clears throat> da ne yapmış? Dikme verilmiş. İşte efendim iki eş parçaya bölmüş. Paralel kenar demiş. Köşegen demiş. Bakın ben şurayı şöyle uzatsam.
Şuradan bir dikme indirsem arkadaşlar. Şu şekilde bir dikme insem. Dik dik. O zaman şu ne oldu? Paralel oldu değil mi? Şuna paralel oldu. Peki burası 12 ise burası nedir? 12. Burada orta taban var. O zaman şurası ne oldu? 12. Burası 20 idi. 20. 12 kim 20? 16. Yani şurası 16. Orta taban var demiştim. Burası 16 ise o zaman x dediğimiz ne olacakmış? 8. Yani cevabımız E seçeneği olacakmış arkadaşlar. Evet. Videomuzun son sorusuydu arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı unutmayın. Umarım anlattıklarım sizler için faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.